Evet.
Ben de seyrediyorum, siz de seyrediyorsunuz biliyorum. Herkes tabii merak ediyor böyle özel ekipler var mı diye. Bir de mesela seyircimizin hemen bir sorusunu not almıştım buraya. Diyor ki gerçekten diyor, İlknur Erten'in sorusu, ailelerine ne iş yaptıklarını gerçekten söylemezler mi diye de sormuş. Var mı böyle ekipler, özel ekipler?
Tabii ki. Yani bu aslında bir proje yönetim mantığıdır. Yani sadece Milli İstihbarat Teşkilatı ya da istihbarat teşkilatlarında kullanılmaz. Birçok bürokraside ya da özel sektörde proje yönetim mantığı. Yani mücadele edilmesi gereken konuya göre teşkilatın içerisindeki yetenek havuzundan belli bir ekip oluşturularak mücadele edilme tarzı. Bunu sadece istihbarat teşkilatı değil, silahlı kuvvetler de kullanır. Nasıl kullanır? Kadro planlamalıdır silahlı kuvvetler. İşte Edirne'de bir Tugayı vardır, işte Erzurum'da bir kolordusu vardır. Ama yeri geldiğinde Suriye'deki terörle mücadele konseptinde bir yetenek havuzu oluşturur. İşte içine belli miktarda tank koyar, özel kuvvetler koyar ve bir yetenek havuzuyla oraya müdahil olur. Milli İstihbarat Teşkilatı ve diğer istihbarat teşkilatları içerisinde de bu husus geçerlidir. Bir case belirlendikten sonra o case'in başına bir case officer verilerek, yani o durumdan sorumlu olan bir teşkilat dizisinde de var malumunuz olduğu üzere ve onun altında çalışan bir ekip. Bu ekip kendisine verilmiş olunan görevle mütenasip olarak belli bir süre, aynen bir proje mantığı gibi. Proje mantığında esas şudur: projenin maksadı bellidir, başlangıcı bellidir, bitiş tarihi bellidir. Örneğin Suriye'de kırmızı liste kategoride aranan bir şahsın etkisiz hale getirilmesi. Bu çok önemli bir şahıstır. Ki dizide mesela ne diyor? 3 yıllık emeğimiz zayi olur diyor. Çok önemli bir nokta o. Demek ki bir kişiyi etkisiz hale getirmek için 3 yıl gibi bir süre bir ekip geceli gündüzlü çalışıyor. Dolayısıyla bu kişi etkisiz hale getirildikten sonra bu ekip dağıtılır, farklı bir yetenek havuzuyla Almanya'da, işte diziden örnek olsun diye veriyorum, görevlendirilir. Dolayısıyla bunun adı bir proje yönetim mantığıdır. Proje yönetim mantığı özel sektördeki projelerin yönetilmesinde kullanıldığı gibi istihbarat açısından da kullanılır.
Aynen öyle toplanıyor. Peki aslında bu 3 yıl dediniz diye de şimdi benim aklıma geldi. Bazen mesela bir terörist yakalandığı zaman onun geçmişiyle ilgili işte şuradaydı, şurada eğitim aldı, ondan sonra o ülkeye intikal etti, ondan sonra şu görevde bulundu vesaire diye bayağı böyle özgeçmişini
Çok önemli bir noktaya temas ediyorsunuz Pelin Hanım.
sayıyorlar. Demek ki dakika dakika neredeyse adamın nerede olduğunu takip ediyor.
Tabii. Bu aslında bir psikolojik harekatın da Karşı tarafa icbar edilmesi, zorlanması. Çünkü siz düşünebiliyor musunuz? Sizin geçmişinizi, cemaziyel evvelinizi etkisiz hale getirildikten ya da yakalandıktan sonra Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından işte Türkiye'ye karşı mücadele eden terör örgütünün elebaşı kadrosunda aranan Ahmet'in, Mehmet'in neyse işte şu tarihte örgüte katıldığı, şu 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 eğitimleri aldığı, örgüt tarafından Kandil Dağı'ndan şu bölgeye alan sorumlusu olarak gönderildiği, anasının babasının adı bu olduğu, bu eğitimlerden geçtiği diye bir bilgi geldiğinde terör örgütünün içerisindeki herkes şu suali sorar. Yahu benim her şeyim demek ki kayıt altında. Ama bu her zaman mümkün değil. Ama silahlı kuvvetlerle milli istihbaratın ve istihbaratla ilgili koordinasyon süreçlerinin, istihbarat teşkilatının kapasite inşa etmesiyle birlikte bu süreçler artık daha hızlandı. Daha detaylı background bilgisi sunulabiliyor. Bu dolayısıyla bu verildiğinde de psikolojik bir üstünlüğünüzü terör örgütlerine bir kere zorunlu olarak kabul ettirmiş oluyorsunuz.
Peki yine ekibe dönecek olursak, diyorsunuz ki mesela bir başlık belirleniyor. Onunla alakalı işin ehli kimler varsa o ekip oluşturuluyor.
Tabii.
Diyelim ki burada bizimkiler dizide kaç kişilik bir ekipte düşününce şimdi 5 kişi.
5. Ama onun altında büyük bir mutfak var.
Tabii ki.
Bunu görmek lazım.
Tabii ki.
Onu da konuşuruz.
Onu da konuşalım. Bu 5 kişi mesela ekipler oluşturulduğunda gerçekten de istihbaratçı çalışma arkadaşına kendisiyle ilgili bilgi vermez mi?
Yani şimdi dizi formatında bazı şeylerin anlatılmasından kaynaklanan hususlar var. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı açık kaynakta da artık rakamlar dolaştığı için 1000'in, 2000'in, 3000'in üzerinde personeli var, kadroya tabi. Kadroya tabi olmayan çok daha farklı bir kadro yapısı. Bütün teşkilatların, bütün istihbarat teşkilatlarının vardır bu. Şimdi bunun içerisinde birbirini tanıyan vardır, tanımayan vardır. Yani mesela ben silahlı kuvvetlerden 2015 yılında kendi isteğimle ayrıldım. Silahlı kuvvetler dediğinizde inanılmaz bir organizasyon. Bu organizasyonun içerisinde tanıdığım da var, tanımadığım da var. Dolayısıyla güvendiğim de var, güvenmediğim de var. Aynı husus istihbarat teşkilatları içinde geçerli. Yani siz bir projeye yönelik olarak bir araya getirildiğinizde kendinizle ilgili bütün detayları çalışma arkadaşlarınızla paylaşma ya da paylaşmama noktasında durumsallık analizi yaparak karar verirsiniz. Yani bu sürekli olarak oluşturulan bir birim ve o arkadaşınızla daha önceden bir geçmişiniz, hukukunuz oluşmuşsa tabii ki bu işlemez. Ama ilk defa bir araya geliyorsanız ki dizide olduğu gibi bir takım soru işaretleri bırakacak hatalarınız oluyorsa, hatırlıyor musunuz? Mesela o Almanya'ya gittiklerinde bir sesli müzik çalarken sevgilisine atmış olduğu bir mesaj kızı oradan uyandırdı.
Kız oradan çıkardı. Tabii.
Çünkü neden? Bilgi vermiş olduğu kişiyle sevgilisinden gelen Görüşme neticesinde gelen müzik aynı müzikti. Dolayısıyla bu kişi hakkında soru işaretlerinin uyanmasına da sebebiyet veriyor ki o dizide güvenmeyen yine bayan istihbaratçının hususiyeti oradan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu net kalın çizgilerle netleştirilmiş bir husus değildir. Verildiği ya da verilmediği durumlar durumsallık analizine göre değişebilir.
Bir videolu sorumuz gelmişti seyircimizden. Mehmet Dağ Devran'ın sorusu. Onu bir hazırlayabilir miyiz? Çünkü tam buraya denk geldi. Şimdi o dizideki seyretmeyen seyircilerimiz için bunu da hatırlatacak olursak, özel hayatıyla ilgili olarak bir aslında yanlış bir hareket, kız arkadaşını arıyor ama bulunduğu ortamda canlı müzik çaldığı için kız tabii fark ediyor bu müziği ve o zaman
Hı hı. Çünkü aynı müziğin çalındığı ortamda başka birinden de telefon gelmişti.
başka birinden de telefon geliyor ama bu arada kız da zaten bu işlerin içinde ama birbirlerini bilmiyorlardı.
Ajan.
Neyse, kız bilmiyor en azından sevgilisininkini. Şimdi seyircimizin sorusu, diyelim ki o kişi anlaşıldı. Kız anladı bunun ajan olduğunu. Gelsin soru.
Merhabalar, ben Mehmet Dağdevran. İstihbaratta çalışan MİT görevlisi deşifre olduktan sonra görevden alınıyor mu? Nasıl bir yol izleniyor? Teşekkür ederim.
Diyelim ki deşifre oldu. Ne olacak?
Şimdi bugün sorulacak bütün sorulara kırçıllı mantık içerisinde cevap vermek lazım. Nedir fuzzy logic?
Ne demek o?
Fuzzy logic, kırçıllı mantık şu. Hiçbir şeyin siyah ya da beyaz, bir ya da sıfır gibi bir cevabı yok. Şimdi istihbarat teşkilatı içerisinde, örneğin Türkiye'nin dışından bir örnek verelim. Sizin yurt dışı operasyonlarda deşifre olduğunuz takdirde istihbarat teşkilatından çıkartılma süreci başlatılmıyor. Başlatılmıyordur en azından. Neden? Siz Almanya'da Alman istihbarat teşkilatına karşı bir deşifre işlemine tabi tutulduysanız sizin ileride Suriye'de icra edilecek bir istihbarat harekatında görev almanız açısından bir sakınca yok. Ama öyle bir deşifre olma olayı olur ki bunu bütün dünya çapında bu konu gündem olur. O zaman sizin istihbarat teşkilatıyla bir işiniz kalmayabilir. Ama şöyle de bir şey var. Deşifre olduktan sonra, çünkü istihbarat bir satranç oyunu. Yani 8 hamle sonrasının ne olacağını bilmiyorsunuz. Uluslararası çapta bir olay oldu ve siz deşifre oldunuz. Bütün dünya artık sizi Mata Hari'yi bildiği kadar biliyor. Buna rağmen sizi kullanmaya devam edebilirler. Dolayısıyla yani ters bir algı.
Hani nasıl kullandı? Evet, yöntemi değişebilir.
Yani yöntemi değişir. Bunun artık bir ilişkisi kalmadı dendiği noktada, tam o dendiği noktada en kritik görevi de icra edebilirsiniz. Dolayısıyla istihbarat olaylarına belli bir kanun, belli bir kalın duvarlar zaviyesinden bakmamak Bir satranç oyunu gibi bakmak lazım.
Tam Bey'in sorusu Instagram'dan atmış. Gerçekten örgüt için böyle hayatına son verilmiş gibi gösterilen insanlar oluyor mu, çalışanlar?
Ya bu da bir dizi mantığının içerisinde bence geçerli. Yani bu kadar...
Varsa bile gerçi şimdi bunu söyler miyim diyeceksiniz.
Yani şimdi yo estağfurullah, ben Milli İstihbarat Teşkilatı personeli değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bilen söylemezmiş, söyleyen bilmezmiş.
Olsaydınız söyler miydiniz?
<laughs> Şunu söyleyebilirim.
Evet.
Yani artık günümüz dünyasında bir uçağın Karadeniz'de üzerinde düşmesi ve içindeki personelin de şehit olmasıyla ilgili hususlar bu kadar kolay değil. Flight track'ler dahil olmak üzere uçuş esnasında havalimanından ne zaman havalandığınız, işte konum itibariyle nerede olduğunuz takip ediliyor artık. Dolayısıyla bir uçak düştü şeyi film senaryosu olması açısından. Ama burada vurgulanmak istenilen husus ne? Ailesini, anasını, babasını, sevdiği insanları, hayatını vermiş olduğu insanları devletin çıkarları doğrultusunda gerektiğinde unutabilme fedakarlığını gösterebilen insanlardır istihbaratçılar. Sadece Türkiye'de değil, bu Amerika için de geçerli, İngiltere açısından da geçerli. Orada dizide ne diyor? Sizin artık bir aşkınız ve sevgiliniz yok, sizin sadece bir devletiniz var.
Evet. Bu arada MİT'in tanıtım filmini de eğer isterse sevgili seyircilerimiz MIT.gov.tr'den de izleyebilirler. Diyorlar ki biz MİT'iz, siz bilmeseniz de hissetmeseniz de sizin için çalışırız.
Bu kadar, bu kadar.
Hakikaten öyle. Gerçekten öyle.
Yani şunu şey yapmak lazım. Ceberrut devlet modellemesinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti çıktı. Bununla neyi kastediyorum? Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da diğer askeri istihbarat ve emniyet istihbarat teşkilatlarının da bu ülkenin huzuru ve güvenliği açısından son derece yoğun bir mesai ortaya koyduğunu ve amansız bir mücadeleye girdiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam mı?
Benim gördüğüm...
Böyle bir durumda istihbarat teşkilatının gerek emniyet, gerek silahlı kuvvetler, gerekse milli istihbarat anlamında söylüyorum. Bizim aleyhimize bir takım olayların kurgulanması gibi bir şeyi vatandaş olarak biz bir kere içimizden çıkartmamız lazım. Programdan önce sizinle yapmış olduğumuz bir sohbette konuşmuştuk. Amerika Birleşik Devletleri'nde, işte Virginia'da, Kaliforniya'da birçok yerinde daha çok müstakil evlerle bezenmiş olan yerlerde Good Neighborhood Community yazar. Yani burada iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde komşular birbirinin evini gözler. Yani buraya yabancı birisi girdiyse işte bugün sizin evinize böyle böyle yabancı birisi geldi diye onu arar. Daha böyle şeydir, müteyakkız bir toplumdur. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'nı ve istihbarat teşkilatlarını da biraz böyle görmek lazım. Yani ülkede surda bomba patlamasın, garda bomba patlamasın, Merasim sokakta bomba patlamasın diye müteyakkız, bizim için uyumayan birilerinin gizli bir şekilde gecesini gündüzüne katan bir mesai verdiğini düşünüp yastığa kafamızı koyduğumuzda hatta onlara bir kere de Allah razı olsun deyip öyle uyumak lazım.
Evet.